Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Seat'ın Ö T V muafiyetli Şubat fiyatları hakkında olacak. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak Ibiza ile başlayacağız. bir sıfır Evo seksen beygirlik Style manuel aracımız üç yüz on yedi bin iki yüz yirmi bir T L'den Ö T V muafiyetiyle satışta. Otomatik şanzımanlı bir sıfır Eco T S I aracımız ise yine Style paketli üç yüz seksen üç bin elli dört lira. Bir diğer aracımız da F R paketli bir beş otomatik şanzımanlı Ibiza dört yüz kırk üç bin altı yüz kırk liradan bu aracı da Ö T V muafiyetiyle alabiliyorsunuz. Geçelim Seat Leon'a. Seat Leon'da iki aracımız var. bir sıfır T S I otomatik şanzımanlı Style aracımız dört yüz seksen altı bin üç yüz seksen yedi liradan satışta. F R paketli bir beş aracımız ise beş yüz kırk dört bin yüz doksan altı liradan yine otomatik şanzımanıyla Ö T V muafiyetli olarak bu araçları alabiliyorsunuz. Geçelim Seat Arona'ya. Bir sıfır Eco T S I yüz on beygirlik Style paketli otomatik şanzımanlı aracımız dört yüz yirmi iki bin dört yüz doksan dokuz liradan satışta. Bu aracımızın aynı motor seçeneklerine sahip Experience paketi var. dört yüz elli bin iki yüz yetmiş altı liradan da bu aracı sahip olabiliyorsunuz. F R paketli en dolu Arona dört yüz elli beş bin sekiz yüz otuz iki liradan yine Ö T V muafiyetli bir şekilde Şubat ayına özel sizlerin beğenisine sunuluyor. Ne düşünüyorsunuz bu fiyatlar hakkında? Bu fiyatlarda Ö T V muafiyetiyle bu araçları alır mısınız, almaz mısınız? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Araç bulabilen varsa da onu yorum kısmından yazsın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Seat'ın Ö T V muafiyetli Şubat fiyatlarını paylaştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.